Öğle yemeği vakti geldi. Ofiste her zamanki grubunuzla dışarı çıkacaksınız. Peki her zaman aynı insanlarla dışarı çıkmak ne kadar mantıklı? İş yerlerinde network önemli. Gün içerisinde sadece kendi ekibinizle değil başka ne kadar birimle iletişiminiz olursa bu kariyer fırsatları için o kadar iyi. Pierre Bourdieu ve James Coleman gibi sosyal sermaye teorisi üzerine çalışan insanlara göre iyi profesyonellerin özel hayatları dışında çeşitli ve zayıf arkadaşlık ilişkilerine dayalı farklı çevreleri de bulunuyor. Bu çevrelerin sayısı ne kadar artarsa o kadar çok yeni bilgi ve fırsata erişiyorlar. Toronto Üniversitesi'nde organizasyonel gelişim üzerine çalışan Tiziana Casciaro, iş yerinde ilişkilerin sadece sevip sevmeme üzerinden değil, işlevsellik çerçevesinden de okunması gerektiğinin altını çiziyor. Bu sebeple farklı ekiplerle işi olan personellerin çok daha geniş network'ü oluyor. Çünkü çok insanın işine yarıyorlar, çok insan da onların işlerini hallediyor. Buraya kadar bizi dinlediniz. Şimdi kendinize sorun. İş yerinizde çevreniz geniş mi? Eğer değilse işte bu adımları izleyebilirsiniz. Farklı ekiplerin bir arada çalışacakları projelere gönüllü olun. Meraklı olun, farklı insanların işleri hakkında sorular sorun. Başkaları bir şey danıştığında elinizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışın.